Sayın Mahmut Tunçer, sizde böyle hemen bir şey var mı aklınızda? Buyurunuz efendim.
Şimdi bir parça vardı. Yani onu okumak istemem, isterseniz söyleyeceğim de.
Tabii efendim.
Ben kendim yapmıştım fakat nakarat bölümünde kar gördüm, kaydım, kaymaz olaydım. Sana bir söz vermiştim. Ben o sözden caydım diye bir parça yapmıştık.
Evet.
Nakaratında o vardı. Sonra bunu stüdyoya girdik, okuduk.
Denetimden geçmedi.
Denetimsiz ablacığım. Ka Kar gördüm, kaydım. Hep R'yi normal okuyorsun, arkasına ı takılıyor. Kar gördüm, kaydım, kaymaz olaydım. Sana bir söz vermiştim, ben o sözden caydım.
Dikkatlice okursak olur.
İstersen bunu, istersen ben
Dikkatlice. Ee, sizin hoşunuza gitti mi efendim? Okuyalım mı?
Tabii çok hoşuma gitti. O kadar hoşuma gitti ki oku bakayım.
mesela Türk Halk Müziği'nde bu tür şeyler var mı?
Var.
Bizim o Burhan Çaçan'ın okuduğu mesela bir sine sine vardı. Yara kaldı, yara kaldı, sinemde yara kaldı. Gel gör ne hale düştüm. Okuyunca şimdi ikisini okurken tabii eşleştiriyorsun derken çok kötü bir mana ortaya çıkıyor ama aslında yara kaldı, yara kaldı, sinemde vay vay yara kaldı. Yani onları hiç çevirince tabii insanlara enteresan geliyor işte. Mesela karı gördüm kaydım, kaymaz olaydım, sana bir söz vermiştim li, ben o sözden caydım. Ay gördüm Allah, ementu billah, ne günahım varsa affeyle Allah. Yani bu tür şeyler var. Mesela benim bir kekeme parçam var, onu okusam da tam felaket olur. Götür beni amcam gile bilmem ne etti sokaklara diye. Onu kekeme biri okuduğu zaman hesap etmeye geliyor. Götür beni amcam gile, düşün kekemenin biri okunca.